Çok mutluyum. Ee, benim için gerçekten kendim için ve ailem için gurur verici bir gün. Ee, çok heyecanlıyız. Ee, burada olmaktan çok mutluyuz. İnşallah en hızlı şekilde takıma adapte olup e, takım arkadaşlarıyla tanışıp zevkli bir futbol oynarız. Oldu, evet oldu. Ee, ama e, benim sıcak baktığım bir şey yoktu. Zaten Galatasaray'la görüşmeler Mayıs sonu Haziran Haziran <laughs> Haziran başında başlamıştı zaten. Ee, ama e, bir iki başka konu vardı. Ee, işte Osimhen'i hallettiler, e, Sané'yi hallettiler. Ee, biraz bekleme e, bekleme vakti e, gerekiyordu ama e, çok şükür son günde e, inşallah e, bütün imzaları atıp e, Galatasaray ailesinin bir parçası olacağız. En son iki hafta, iki hafta önce görüşmüştük. Ee, son günlerde görüşmedik ama iyi tanışıyoruz, iyi arkadaşız. Ee, beraber de iyi futbol oynuyoruz. Okan Hoca'yla e, görüştük. E, iki, gün, iki gün önce konuştuk. E, ondan sonra zaten e, çok hızlıca her şey hareket e, hareket etti. E, onunla da yani yüz yüze tanışmak için e, dört gözle bekliyorum. E, çok mutluyuz. Hepimiz çok mutluyuz. Yok, çok dediğim gibi yani çok mutluyuz. E, çok gurur verici bugün. E, yuvamıza döndük sonuçta. E, ondan dolayı çok mutluyuz. E, artık e, Galatasaray camiasının bir parçası olmak e, çok gurur verici bizim için. Çok bekledim, evet çok bekledim. Ee, ama bekleme değdi beklemeye. Kavuştuk artık birbirimize. Sürdü biraz ama sağ olsunlar arkadaşlar da çok mutlu galiba. Ee, biz de çok mutluyuz. O formayı giyip stada çıkıp e, o anı dört gözle bekliyorum.